Merhaba, Radyo Momentos'tasınız. Ben Sezer Özşen. Bugün masal dünyasına kaçalım diyorum. Hem büyüklere hem küçüklere diyerek aktardığım bir masal günü yapalım. Bir varmış, bir yokmuş. Uzak bir ormanda geceyi izleyen akıllı bir baykuş yaşarmış. Adı Bilge'ymiş. Çünkü ormandaki en bilgili ve en yaşlı canlıymış. Bilge Baykuş her gece yıldızların altında uçup ormanın sakinlerini izler, onlara rehberlik edermiş. Ormandaki hayvanlar onun bilgisine hayran kalır, sık sık sorunlarını çözmesi için ona danışırlarmış. Fakat Bilge Baykuş'un derinlerde kendine sakladığı bir sırrı varmış. En büyük hayali ayın karanlık yüzünü görmekmiş. Her gece gökyüzüne bakar, o parlak gümüşi diskin gizemini çözmek için içten içe heyecanlanırmış. Yine bir gece baykuş ayın etrafında dönen gölgeleri izlerken genç sincap Çıtırtı yanına gelip
Bilge Baykuş, bu gece yine gökyüzünü mü izliyorsun?
Diye sormuş. Bilge Baykuş sincap Çıtırtı'ya bakıp iç geçirmiş. Evet küçük dostum, yıllardır ayın karanlık tarafını görmek istiyorum ama oraya ulaşmak imkansız görünüyor. Sincap Çıtırtı Bilge Baykuş'un sözlerinden çok etkilenmiş.
O zaman biz de sana yardım ederiz,
Demiş heyecanla. Bilge gülümseyerek genç sincapın sırtını okşamış ve "Teşekkür ederim küçük dostum ama bu çok zor bir iş. Hatta neredeyse imkansız" demiş. Fakat bu fikir ormanda hızla yayılmış. Tüm hayvanlar Bilge Baykuş'un hayalini gerçekleştirmesi için toplanmışlar. Herkes kendi yöntemini öneriyormuş.
Kuş tüylerini bir araya getirip göğe uzanan bir yol yapalım,
Demiş karga. Tavşanlar uzun kulaklarıyla yıldızların yollarını dinleyebileceklerini söylemiş. Ormanın en hızlı koşucuları olan geyikler ise "Ay'a kadar zıplarız, belki ulaşırız" diyerek bir yol arayışına katılmışlar. Bilge Baykuş dostlarının ilgisinden çok duygulanmış ama böyle bir şey başarmanın ne kadar zor olduğunu da biliyormuş. Bu sırada ormanın eski dostlarından Kartal Gölge çıka gelmiş. Gölge, yıldızlara yakın uçabilen güçlü bir kuşmuş.
Bilge Baykuş demiş, seni aya götüremem belki ama sana gökyüzünü ve yıldızları daha yakından gösterebilirim. Bilge bu teklife çok sevinmiş ve hemen gölgenin sırtına atlamış. O gece gölge ve Bilge Baykuş ormandan yükseklere, yıldızların arasına doğru yükselmişler. Uçarken Bilge Baykuş gökyüzünün derinliklerinde parlayan binlerce yıldızı daha yakından görmüş. Fakat ayın karanlık yüzünü hala görememiş. Yine de gökyüzünde olmak, yıldızlara bu kadar yakın uçmak Bilge Baykuş için tarifsiz bir deneyimmiş. Gölgeyle birlikte ormana geri dönerken Bilge Baykuş gözyaşlarını tutamamış. Ona göre asıl önemli olan aya ulaşmak değil, dostlarının onun hayaline duyduğu inanç ve yardımlarıymış. Ormana geri döndüğünde tüm hayvanlar Bilge Baykuş'u coşkuyla karşılamış. Bilge Baykuş dostlarına teşekkür ederken, "Beni asıl mutlu eden aya ulaşmak değil, sizlerin benim için gösterdiği çabaydı. Ayın karanlık yüzünü görmek önemli değil, asıl önemli olan dostlukla hayallere ulaşabilmekmiş," demiş. Bu sözleri duyan hayvanlar birbirlerine gülümseyerek bakmışlar ve ormandaki dostluğun ne kadar güçlü olduğunu bir kez daha anlamışlar. O günden sonra Bilge Baykuş geceleri yine gökyüzüne bakar ama artık ayın karanlık yüzüne ulaşmaya çalışmazmış. Ormandaki dostları ve onların gösterdiği sevgi onun için gökyüzündeki yıldızlar kadar parlakmış. Ay dede de sanki Bilge Baykuş'un bu iç huzurunu onaylıyormuş gibi ışığını ormanın üzerine daha da parlak serpiştiriyormuş. İşte ormanda dostluğun ve hayallerin bir araya geldiği o geceden sonra Bilge Baykuş'un gözleri daha da bilge olmuş. Çünkü şimdi sadece gökyüzünü değil, dostluğun değerini de biliyormuş. Darısı dünyada yaşayan tüm canlıların başına deyip sonlandıralım. Bu masalı masal kedisi nokta com sayfasından sizler için seslendirdim. Dinlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın. Radyo Momentos'ta kalın.